Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela ya'lemu men halaga ve huvel latiful habir. Yaradan bilmez mi? O en gizli şeyleri bilir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Rüyada Bakara suresi görmek, duymak, dinlemek, okumak, rüyada Elif Lam Mim görmek, Elif Lam Mim suresi görmek. Elbette surenin adı Elif Lam Mim değil ama bu şekilde de biliniyor halkımız arasında. O nedenle bu şekilde de tabir edelim. Elif Lam Mim suresi okumak, duymak, dinlemek, rüyada Bakara suresini açmak yahut Elif Lam Mim suresini açmak ne anlama gelir? Buna yönelik olarak kısa bir sohbet videosu çekmekteyiz. Ancak evvela şunu belirtelim. Rüyalardaki en ufak semboller ve detaylar dahi rüyanın anlamını değiştirebilmektedir. Bu nedenle siz de rüyanızı tafsilatlı, detaylı şekilde videomuzun altına yazabilir ve yorumlanmasını isteyebilirsiniz. Zira rüyadaki rüyayı gören kişinin yaşı, cinsiyeti, medeni durumu, yani evli mi yoksa bekar mı olduğu, halihazırda bulunduğu görevi, sosyal yaşantısındaki konumu, itibarı ve derecesi rüyanın yorumlanmasını etkileyebilir. Rüyanın görüldüğü ay, mevsim ve gecenin hangi vaktinde görüldüğü dahi rüyaların tabir edilmesine etki edebilir. Bu nedenle biraz önce belirttiğimiz üzere siz de rüyanızı detaylı, tafsilatlı şekilde videomuzun altına yazabilir ve kanalımıza abone olarak rüyanızın yorumlanmasını, tabir edilmesini isteyebilirsiniz. Rüyada Elif, Lam, Mim görmek, Bakara suresi görmek tabirine geçmeden önce Elif, Lam, Mim suresini birlikte okuyalım. Ardından da eski rüya tabircileri, alimleri bu konuda ne demişlerdir buna göz atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la reybe fih. Huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfiqun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulâhumul müflihun. Sadakallahul azim. Bir de anlamına birlikte göz atalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Elbette buraya bir parantez açalım. Bunlar hurufu mukatta bilindiği üzere. Yani bu harflerin anlamlarını ancak Allah bilir diyelim. Çeşitli yorumlar, tabirler var bu konuda da ama Elif, Lam, Mim ve benzeri gibi surelerin başında yer alan hurufu mukatta harflerine yönelik olarak eski İslam alimleri pek çok e, yorumda bulunmuşlardır. Ancak biz en doğrusunu Allah bilir diyelim ve geçelim.
Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Onlar gaybe inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir doğru yol üzeri, üzeridirler. Ve kurtuluşa erenler de işte onlardırlar. Sadakallahul azim. Rüyada Bakara suresi görmek, Elif, Lam, Mim suresi okumak, duymak, dinlemek hayırlı rüyalar arasında sayılmış ve genellikle bir işe başlamak, bir işe girişmek, yeni bir işe atılmak buna yorulmuştur. Rüyada özellikle Elif, Lam, Mim okumak, duymak, dinlemek, kişinin hayırlı bir işe başlaması, eğer evlilik çağındaysa bir kendisine talip çıkması, evliliğe adım atması, nişanlanması, sözlenmesi gibi yorumlanmış ve eski rüya tabircileri tarafından da buna yorulmuştur. Yine eğer kişi bir işin başlangıcındaysa, bir işe girmeye çalışıyorsa, bir işe yerleşmeye çalışıyor ise bu işin hayırlı olacağı, hayırla bu işe girebileceği şeklinde yorumlar bulunmaktadır. İşsiz bir kimsenin bu Bakara suresini gördüğünde, rüyada, duyduğunda, dinlediğinde yahut Elif, Lam, Mim okuduğunda iş bulabileceği, hayırlı rızık kapılarının kendisi açısından açılabileceği, kendisine açılabileceğine yönelik olarak yorumlar bulunduğunu görmekteyiz. Yine rüyada Bakara suresini okumak, duymak, dinlemek, Elif, Lam, Mim okumak, eğer kişi hastaysa şifa bulacağı, hapiste ise tahliye olacağı yahut beraat edeceği şeklinde yorumlar bulunduğunu görmekteyiz. Rüyada Elif, Lam, Mim suresi okumak, Bakara suresi okumak, kişinin ömrünün uzun olacağı ve hayırlı bir ömre sahip olacağı yönünde e, müjdeleyici bir rüya şeklinde yorumlanmıştır. Yine kişinin eline ganimet geçeceği, büyük mal mülk sahibi olabileceğine yönelik tabirler de bulunmaktadır. Seyyid Süleyman Hazretleri Bakara suresini okuyan kişinin hacca gidebileceği yahut umre ziyareti yapabileceğine yönelik olarak yorumlarda bulunmuştur. Yine Molla Cami Hazretleri, İbn Şirin Hazretleri, Kirmani Hazretleri, Cafer-i Sadık Hazretleri rüyasında Bakara suresi gören, Elif, Lam, Mim okuyan, duyan, dinleyen kişiye miras kalabilir, büyük bir mirasa konabilir şeklinde yorumlarda bulunmuşlardır. İbn Fuzale Hazretleri kişinin kadılık görevine atanabileceği yahut devlet görevine atanabileceğine yönelik olarak bir rüyadır buyurmuşlardır.
Ancak e, Elif Lam Mim suresini yahut Bakara suresini kötü bir yerde okumak, ters şekilde okumak, kişinin görevden azledilmesi, görev düşmesi, memuriyetten atılması gibi yorumlarda olduğunu görmekteyiz. Yine İbn Fuzale Hazretleri, Abdülgani Nablusi Hazretleri bu sureyi kötü bir yerde okuyan, kenefte okuyan, tuvalette okuyan yahut yakışmayacak bir yerde okuyan kişi miras yüzünden akrabalarıyla kavga edebilir şeklinde detay ve önemli bir yorumda bulunmuşlardır. Yine Nafi ve İbni Kesir Hazretleri rüyasında Bakara suresini okuyan, duyan, dinleyen kişi, Elif, Lam, Mim suresini okuyan, duyan, dinleyen kişi evladından hayır ve bereket görür ve salih, dindar bir nesle sahip olur şeklinde yorumlarda bulunmuşlardır. İlim talep eden kişi için ilim kapılarının açılacağı, derece atlayacağı, insanlar arasında sözünün muteber olacağına yönelik olarak tabirler bulunmaktadır. Elif, Lam, Mim suresi kişinin karşısına gizemli ve sürpriz, olumlu, faydalı, göz aydınlığı niteliğinde bir güzellik çıkacağına yönelik de tabirler bulunmuştur. Elif, Lam, Mim okumanın, duymanın, dinlemenin rüyada buna yönelik olarak da tabirleri bulunmaktadır. Bununla birlikte videomuzun başında belirttiğimiz üzere semboller, detaylar rüyadaki e, tabiri değiştirebilmektedir. Bu nedenle siz de rüyanızı tafsilatlı, detaylı şekilde videomuzun altına yazabilir ve kanalımıza abone olarak rüyanızın yorumlanmasını isteyebilirsiniz. Rüyanız hayır olsun, hayırlı, mutlu, huzurlu günler dileriz.